Merhabalar. Harry Potter ve Felsefe Taşı'na kaldığımız yerden sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi size bir cümle okuyacağım. Hagrid bu denizin ortasında, Dursley'lerin yeni, o denizin ortasındaki kuledeki yeni evinde Harry'i aldı. Aldıktan sonra işte bir yerde uyuyakalıyorlar. Ee, nereden başlayayım okumaya? Bir baykuş geliyor, gazete getiriyor Hagrid'e ve Hagrid uyuyor kenarda. E, kuş da, baykuş da gazeteyi getirdikten sonra Hagrid'in paltosunu gagalamaya başlıyor. Şuradan başlayayım okumaya. Harry yüksek sesle Hagrid dedi, bir baykuş var. Kanepeye doğru parasını ver diye homurdandı Hagrid. Ne? Gazete getirdi ya, para istiyor, ceplerime bak. İşte aşağılara iniyorum, her yeri okumayalım. Harry küçük bronz paralardan beş tane saydı. Parayı koyabilsin diye küçük deri bir kese bağlı bacağını uzattı baykuş. Sonra açık pencereden uçup gitti. Yani baykuşlar beleş çalışmıyormuş arkadaşlar. Para istiyorlar. Para her yerde önemli biliyorsunuz ki. Baykuşlar da para istiyor. Ya biz böyle sohbet ediyoruz ya. Acaba şimdi dizisi çıkınca dizide bu ufak tefek detaylara yer verecekler mi acaba? Çok merak ediyorum. Eğer verirlerse de ben şey derim. Bakın ben size anlatmıştım arkadaşlar derim. Filmde Draco Malfoy'la Harry Potter Hogwarts'ta karşılaşıyorlar. Ama kitaba göre ilk karşılaşmaları Diagon yolunda. Diagon yoluna geliyorlar Hagrid'le birlikte. Ee, önce Gringotts Bankası'nda e, Harry Potter'ın annesi ve babasının ona bıraktıkları paraları alıyorlar. İşte felsefe taşını alıyorlar kasadan falan. O kasaya giderlerken de böyle bir tren yolu gibi bir işte bir yolda böyle e, Cin Cüce'yle birlikte gidiyorlar ya. Hagrid'in midesi bulanıyor ve diyor ki ben diyor hazır diyor buradayken diyor şurada çatlak kazandan bir iki bir şey içeyim. Çünkü biliyorsunuz ki çatlak kazandan duvarlara böyle üç dört kere vura vura Diagon yoluna geçmişlerdi. İşte oraya geçip bir iki bir şey içeyim. Sen de diyor Harry'cim diyor canım benim diyor git şuradan diyor e, cübbe al. Okul forması al diyor. Harry de okul formasını almaya tek başına gidiyor. Madame Malkin'in yerine. Madame Malkin'in her duruma göre cübbeleri diye bir e, dükkan. E, dükkanın arkasında bir taburenin üstünde solgun, sivri yüzlü bir çocuk duruyordu. Bir başka cadı da onun uzun, siyah cübbesini iğneliyordu. Madame Malkin onun yanındaki bir başka tabureye çıkardı Harry'i. Kafasından bir cübbe geçirip etek boyunu ayarlamak için iğne, iğnelemeye koyuldu. Merhaba dedi çocuk. Sen de mi Hogwarts'a? Evet dedi Harry. Falan işte uzatmayayım. Yani aslında Malfoy'la karşılaşıyorlar.
Bu arada bu çocuğun isminin Malfoy olduğunu söylemiyor kitap. Sonra söylüyor. Yani Draco Malfoy ile okulda karşılaştığı zaman aa işte ben bu çocuğu görmüştüm diyor. Ben ilk okuduğumda bu galiba Malfoy demiştim. Çünkü şuradan anladım. Çocuk diyor ki ötekileri aramıza almamalılar, öyle değil mi? Aynı değiliz. Bizim gibi yetiştirilmemiş onlar. Düşünsene sen, bazıları mektup alıncaya kadar Hogwarts'ın adını bile duymamış. Köklü büyücü ailelerin çocuklarını almamalılar. Pardon. Köklü büyücü ailelerin çocuklarını almalılar sadece. Sahi senin soyadın ne? Diye konuşurken oradan Madame Malkin giriyor işin içine ve Harry Potter'la e, şey yapamıyorlar. Hani merhaba ben Potter diyemiyor yani. E, ben buradan anlamıştım bu çocuğun Draco Malfoy olduğunu. <laughs> Çünkü bu cümleyi kursa kursa okurur. Biliyorsunuz ki Hogwarts'ta dört tane bina var. Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin, Hufflepuff. Hufflepuff'lı arkadaşları üzecek bir cümle okuyacağım arkadaşlar. Bizim sonradan Draco Malfoy olduğunu öğrendiğimiz bu çocuk Harry Potter'la birazcık sohbet ediyorlar cübbe alırken. E çocuk diyor ki sen hangi binada kalacağını biliyor musun diyor. Harry de hayır diyor. Zaten oraya gidinceye kadar kimse bilemez bunu, öyle değil mi? Ama ben Slytherin'de kalacağımı biliyorum. Bütün ailem orada kalmış. Bir de Hufflepuff'ta kaldığını düşünsene. Tek dakika durmaz, hemen ayrılırım. Sen olsan ayrılmaz mıydın diyor çocuk. Harry Potter da bu bilgileri öğrendikten sonra e, Hagrid'e soruyor. Hagrid diyor Quidditch nedir diyor. İşte biraz Hagrid bir şeyler bahsediyor. Sonra diyor ki peki Slytherin'le Hufflepuff nedir? Okul binaları dört tane var. Herkes Hufflepuff okuyamadım. Okul binaları dört tane var. Herkes Hufflepuff'un beş para etmediğini söyler ama Harry üzüntüyle ben herhalde Hufflepuff'tayım diyor. Çünkü hiçbir büyü bilmiyor ya. Ben en kötüsüne gideceğim diyor. Hagrid sır verir gibi Slytherin olacağına Hufflepuff olsun dedi. Sapıtan cadılar büyücüler için de Slytherin'de bulunmamış tek kimse yok. Bir de kim olduğunu bilirsin sendir diyor. Yani arkadaşlar Hufflepuff beş para etmez olarak biliniyormuş. Bunun için üzgünüm. Daha sonra asa almaya gidiyorlar arkadaşlar. Ee, ve bu asayı Harry Potter tek başına almıyor. Filmde tek başına gidiyor ya Ollivanders'a. Ee, burada Rubeus Hagrid'le birlikte gidiyorlar. Ee, Ollivanders da bütün sattığı asaları tanıyor. Hepsini tek tek açıklıyor. Harry Potter da böyle tek tek veriyor. Verirken de işte açıklıyor. Bu işte bilmem ne ağacından, bu bilmem neyden. Harry Potter da sallıyor böyle asaları. Filmdeki gibi. Ama sallarken etrafta bir şeylerin dağıldığı ile ilgili bir bilgi yok. Sadece asaları sallıyor. Sonra Hagrid'e dönüyor ve Hagrid'e e, işte diyor ki, orayı okuyayım.
Rubeus, Rubeus Hagrid, seni yeniden görmek ne güzel. Meşe, kırk buçuk santim, oldukça esnek, öyle değil miydi? Evet efendim, öyleydi dedi Hagrid. Güzel asaydı doğrusu ama seni kovduklarında ortasından kırdılar değil mi dedi Bay Ollivander. Birdenbire sertleşmişti. Ayaklarını sallayarak şey, evet kırdılar dedi Hagrid. Sonra coşkuyla ama parçaları hala bende diye ekledi. Bay Ollivander azarlarcasına kullanmıyorsun ya dedi. Hagrid hayır, hayır efendim dedi hemen. Harry onun konuşurken pembe şemsiyesine sımsıkı yapıştığını fark etmişti. Yani buradan şunu anladım bu cümleden. Bu parçalanmışlar ya, Hagrid üçüncü sınıftayken okuldan kovulmuş, e, ortasından kırmışlar asayı, parçaları hala Hagrid'de. Hagrid bununla acaba şemsiye mi yaptı? Bu şemsiyenin ucundaki o büyülü kısım, bunun kırılmış şemsiyesi mi acaba? Ve hani, e, Hogwarts'tan geldiğinde işte şömineyi falan yakmıştı ya Harry Potter'ı almaya geldiğinde. Çok ilginç değil mi? Bunun üzerine konuşalım. Şimdi şöyle birkaç bir şey geliyor aklıma. Eğer Hagrid parçalanmış e, asasını kullanıyorsa niye ters tepmiyor? Çünkü biliyorsunuz ki Ron'un asası kırıldığında ters tepmişti büyüler. Ama Hagrid'in asası kırıldıysa ve bunun bir parçasını şemsiyede kullanıyorsa neden geri dönme büyüsü olmuyor? Büyüler geri dönmüyor bilmiyorum. Bir de arkadaşlar yani Hogwarts'tan kovulan bir öğrencinin asasının kırılması e, çok saçma değil mi? Örneğin siz Muggle'lar okullarınızdan kovulduğunuzda e, bir daha okula gidemiyor musunuz? Bir daha bir işe giremiyor musunuz? Ya da bir daha kalem defter tutamıyor musunuz? Yani okuldan kovulan bir öğrencinin tamam eğitim hayatı bitmiş olabilir ama ne bileyim asasını kır, yani büyücülüğünün elinden alınması saçma değil mi bir insanın? Tamam okuldan kovulursun, eğitim hayatın olmaz. Okuldan okumadığın için ne bileyim sihir bakanı olmazsın, seherbaz olmazsın, bilmem ne olamazsın. Hani diploma yok ya. Ama büyü gücünü elinden alınması, asasının kırılması çok saçma geliyor bana. Ve e, filmden yola çıkarak söylüyorum. Filmde Harry Potter'ın asasının değiştiğini görüyoruz. Hermione'nin asasının değiştiğini görüyoruz. Yani baştaki filmin başındaki asasıyla filmin sonlarına doğruki asası farklı. Demek ki insan asasını değiştirebiliyor. Hagrid de gidip Ollivanders'tan başka bir asa alabilirdi diye düşünüyorum. Bilemiyorum, burası biraz tuhaf geldi bana.
Siz ne düşünüyorsunuz? Harry Potter ve Hagrid çatlak kazana girdiğinde herkes o Harry Potter burada diye el sıkışıyor ya Harry Potter'la. Profesör Quirrell da filmde el sıkışmıyor ya ve bana o çok mantıklı gelmişti. Çünkü filmin sonunda Harry Profesör Quirrell'a dokunduğunda Profesör Quirrell birdenbire işte taşlaşmaya başlıyor, yok olmaya başlıyor. Elinde ve yüzünde işte yaralar çıkıyor falan. Ee, ama kitapta ya bana e, tokalaşmaması mantıklı gelmişti. Elini böyle geri çekiyor ya tokalaşmamak için. Ama kitapta tokalaşıyor. Bence tokalaşmaması lazımdı. Çünkü sonundaki olayla burası bağdaşmıyor sanki. Bakın onu da nereden anlıyoruz? İşte Profesör Quirrell geliyor. Profesör Quirrell dedi Hagrid. Harry, Po- Harry, Profesör Quirrell Hogwarts'taki öğretmenlerinden biri diyor. Ee, falan falan geçiyorum, vaktim kalmıyor. Harry'nin eline yapışarak P -P Potter diye kekeledi Profesör Quirrell. Siz, sizi tanıdığıma ne kadar sevindim anlatamam. Yani eline yapışmış. Yani tokalaşmışlar.